Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bütün modelleri görmek isterseniz de buradaki linke tıkladığınızda hepsini sırasıyla görebilirsiniz. Bugün sizlere çok kolay bir modelim var. Bunu yeleklerde, hırkalarda, bluzlar, süeterler, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Çok basit. Şimdi şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Tabii ne yapacaksanız ona göre zincir çekmeniz lazım. Ben şimdi küçük bir parçada sizlere göstermeye çalışacağım. Az bir zincir çekerek. Yani iki sırada modeli çözeceksiniz zaten. Şöyle çekelim, yine kendini göstersin. Şimdi zincirimizi çektikten sonra bu zincirin üzerine komple sık iğne yapıyoruz. Her bir zincire batıyoruz. Sonuna kadar sık iğne yaparak ilerliyoruz. Evet, gelelim zincirin sonuna kadar. Evet, son zincire kadar sık iğnemi tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Buradan dönüyoruz. İlk sık iğnenin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ilk battığımız sık iğneye tekrar batıyoruz. İlmeği alıyoruz. Bir sonraki sık iğneye tekrar batıyoruz. İlmeği çekiyoruz. Bu 3 ilmeği birlikte topluyoruz. Sonra tekrar en son battığımız yere tığımızı hiç dolamıyoruz bakın. Tekrar batıyoruz, ilmeği alıyoruz. Bir sonraki sık iğneye geliyoruz, ilmeği alıyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Bu kadar olay. Yapacağımız tek işlem bu arkadaşlar. Önde ve arkada. Buraya giriyoruz. İlmeği aldık. Bir sonrakine giriyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Tekrar hep son battığımız yere tekrar batarak başlıyoruz ve sonra bir sonraki sık iğneye geçiyoruz. 3 ilmeği birlikte topluyoruz. Tekrar aynı yere giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bir sonrakine giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Çektim. Böyle sıranın sonuna kadar aynı şekilde örerek ilerliyoruz.
Her defasında burada unutmayın, buraya atlamıyoruz. Her defasında bu son battığımız sık iğneye tekrar batıyoruz. 1, 2, bir sonrakine geçtim. Aynı yere girdim. Bir sonrakine geçtim. Üçünü birlikte çektim. Aynı yere girdim. Bir sonrakine, üçünü birlikte çektim. Burada aynı sık iğneye girdim. Sonra bir sonrakine battım. Üçünü birlikte çektim. Evet. Geliyorum şimdi sıranın sonuna kadar. Evet, sıranın sonuna geldiğimizde bakın yine şu sonda bir tane sık iğnemiz kaldı. Yine aynı yere giriyoruz. Sondaki sık iğneye giriyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Bir tane zincir. Dönüyorum şimdi. Şimdi yuvalarımız daha belirgin, bakın. Buralara batacağız. İlk yuvaya önce bir sık iğne yapıyorum ve ilk yuvaya tekrar batıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2 şeklinde ilerleyeceğiz. Aynı tersten ve önden aynı şekilde örüyoruz. Aynı yere batıyoruz, ilmeğimizi çıkarttık. Bir sonrakine batıyoruz, ilmeğimizi çıkarttık. Aynı yere batıyoruz, bir sonrakine batıyoruz, üçünü birlikte topluyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz, bir sonrakine batıyoruz, birlikte topluyoruz. Her sırada aynı işlemi yapıyorum. Yani bu tarafı örerken de aynı, diğer tarafı örerken de aynı. Aynı yere batıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Tığın başını dolamıyoruz. Normal sık iğne yapar gibi iki ilmekten ipimizi çıkartıp üçünü birden çekiyoruz. Yine sıra sonuna kadar böyle geliyoruz. Evet, dediğim gibi videonun başında çok basit bir model gerçekten ve çok da güzel duruyor. Farklı iplerle de deneyebilirsiniz. Bu Alize Cotton'un iplerinden birçok farklı iple de yapılabilir tabii ki. Şişle örülmüş gibi haroşo görüntüsü var sanki. Evet, bakın sona geldim. Şimdi bir sık iğnem kaldı. Yine buraya geliyorum. En son sık iğnenin üzerine batıyorum, çekiyorum. Bir zincir.
Bu taraf bu şekilde, bu taraf bu şekilde. Şimdi aynı öreceğiz ama birkaç sıra tabii devam edeceğim. Modelin nasıl göründüğünü görelim. Yine ilk yuvaya bir sık iğne. Yine ilk yuvaya giriyorum. Sonra bir sonrakine giriyorum. Üçünü birlikte topladım. Aynı yuvaya giriyorum. Bir sonrakine giriyorum. Üçünü birlikte topladım. Evet. Böyle örmesi çok keyifli gerçekten. Çok zevkli. Sık iğne gibi biraz çabucak ilerlemiyor sanki boyut ama örmesi keyifli, hızlı gidiyor. Evet, tekrar geliyorum sıra sonuna. Evet, bir sıranın sonuna daha geldim. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Her iki tarafta da dönüşümüz aynı oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Yine ilk yuvaya bir sık iğne yapıyorum önce. Sonra tekrar giriyorum bir. Bir sonrakine geçiyorum 2. Evet. Aynı yere girdim. Bir sonrakine girdim. Aynı yere girdim. Tabii şunları çekerken birazcık şöyle uzatıyorum. Normal bildiğimiz böyle sık iğne gibi sıkı sıkı yapmıyorum. Hafiften şöyle bol bırakarak diğerine giriyorum. Bakın bu da öyle. Üçünü birlikte çekiyorum. Tekrar 1, 2, 1, 2. Hafif gevşek yaparsak daha düzgün olur. Eli sıkı olan arkadaşlar varsa aramızda onlar da aynı şekilde, yani sıkı da yapabilirler aslında ama böyle daha yumuşak ve daha pofidik oluyor bakın. Evet, böyle devam ediyoruz. Pıtırcıkları birazcık çıkmaya başladı. Böyle pıtır pıtır bir model. Bakın kenar kısmımızda böyle düz ilerliyor.
Burada dikkat etmeniz gereken şu, zinciri biraz bol çekelim. Hatta bakın şöyle hafiften bu tarafa doğru şey oldu. Üst taraf genişledi. Burası hafiften gerdirir gibi oldu. Bu ütüyle düzelir aslında ama zinciri, zemin zincirini bir tık daha, bir numara daha büyük tığla çekebilirsiniz zincirini. Ya da daha bol çekebilirsiniz. Evet, bir zincir çekiyoruz. Bu kenarının böyle düz gitmesi için önemli. Bir zincir çekip buraya ilk yuvaya gelip bir sık iğne yapıyoruz. Sonra tekrar yine aynı yuvaya girdik. Bir sonrakine girdik. Üçünü birden çektik. Aynı yuvaya girdik. Bir sonrakine girdik. Üçünü birden çektik. Evet. Böyle bunu atkılar, hırkalar, bluzlar birçok yerde kullanabilirsiniz dedim. Düşünüyorum bir yandan da başka neler yapılabilir diye. Aklınıza farklı fikirler gelirse bana yorumlardan yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada örerken tabii sürekli şu da olabilir, bu da olabilir. Ebruli iplerle de güzel olacağını düşünüyorum. Hatta çantalarda kullanılabilir. Bakın evet, bir yandan beyin fırtınası yapıyorum. Burada ne olabilir? Çünkü en çok sorulan soru bu oluyor arkadaşlar. Bundan ne yapabiliriz? Yani şimdi ben modeli bu renk, bu ip, bu tığla gösteriyorum. Ama farklı iplerle çok farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Çanta da yapılabilir diye düşünüyorum. Kağıt iplerle de örülebilir. Daha kalın penye iplerle de örülebilir. O zaman model daha da kalın, daha farklı durabilir. Şimdi şöyle bir iki sıra daha git gel yapacağım modeli gösterebilmek için sadece aslında çıktı ama bakın şöyle pıtır pıtır bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Bu taraf tersi, bu taraf ön yüzü ama iki tarafı da kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi birkaç sıra daha yapayım, döneyim. Evet, bir miktar daha ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle nasıl göründüğü daha net olsun diye. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlardan yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.